Merhabalar, ben Doktor Nuray Kayakol. Sizlere M V P yaklaşımı ile yalın C F D kavramını açıklayacağım. Yalın C F D kavramı çokça kullanılan bir, e, terim değil. E, ben kullanıyorum bunu. Yalın C F D, e, tanımını, e, yalın startup, ıı, düşünce tarzından uyarladım. Yalın Startup kitabının yazarı, aynı zamanda bu konseptin geliştiricisi Eric, Eric Ries'tir. Eric Ries'in geliştirdiği M V P konsepti, yani Minimum Viable Product, Türkçe'ye çevirirsem satılabilir ölçekte ürün anlamına geliyor. Şöyle bir yaklaşım, e, sergileniyor. Bu daha çok ürün geliştirme ve, e, piyasaya sürme, yani ürün süreçleriyle alakalı bir yaklaşım ama her yere uygulanabilir. E, temelinde deneme yanılma yerine, e, bilinçli bir bilgi öğrenme, uygulama, e, ve revize etme, e, aşamalarını içerir. Böyle bir konsept C F D'ye çok uygun. Şimdi bizim burada ürünümüz yok ama ürün olarak biz bir C F D, e, simülasyonunu düşünebiliriz. Çünkü biz bir, e, problem çözümü için bir yöntem kullanıyoruz ve bununla ilgili de bir çözüm öneriyoruz. Oldukça aslında ürün geliştirmek kadar, e, kapsamlı bir çalışma, kompleks bir süreç. E, bunun çok iyi, ıı, aşamalandırılması ya da bir stratejiyle ele alınması gerekir. Buna en uygun, e, yöntem de, e, yalın C F D. Yalın C F D çalışması yapabilmek için M V P yaklaşımını kullanacağız. M V P ne demekti? Tekrar edeyim. Satılabilir ölçekte ürün yerine, e, anlaşılabilir, anlatılabilir ölçekte bir C F D çalışması yapacağız. Şöyle düşünelim. Diyelim ki bizden bir C F D çalışması istendi. Ee, ne yapmak isteriz? Tabii ki herkes gibi işimizi en iyi şekilde başarmak isteriz. O nedenle biliyoruz ki mesh çok önemli. En kaliteli mesh'i yapalım isteriz. Türbülans çok önemli. Ee, s-, En fazla zamanı alan, en fazla parametre içeren çok kapsamlı bir C F D türbülans modeli kullanmak isteriz. Onun dışında e, işte nümerik sorunlar yaşamamak için e, nümerik yöntemleri en uygun şekilde kullanmak isteriz. Şimdi böyle aşamaları var. Tabii bunların her biri zaman isteyen işler. Endüstride de bize e, kısa bir süre tanınıyor aslında. E, ve bu süreçler içerisinde bizim işe yarayan ya da çözüm öneren bir C F D çalışması yapıyor olabilmemiz için e, mükemmel sonuçlar e, üretmeyi hedeflemek yerine aşama aşama e, yararlı bilgiler üretecek şekilde e, nasıl e, aşamalandırırız, e, bunu düşünmemiz lazım. Birincisi, e, önceden bir kendimizin bir C F D çalışması yaparken, model kurarken, e, bir, e, yalın süreç izlememiz gerekir. Modeli oluşturduktan sonra da ya da model aşamalarında, e, bilgi üretmeye devam ediyor olmamız lazım. Yani atıyorum süre iki haftaysa iki hafta süre içinde kimse sizden hiçbir şey beklemeyecek. İki hafta sonunda mükemmel bir rapor vereceksiniz. Bu tamamıyla, e, hayali, e, bir şey olabilir. Yani siz buna erişemeyebilirsiniz. E, bazen, e, size eğer problem komplekse bir hafta tanınabilir ya da çok acil bir problemse bir hafta süre tanınabilir. Bir C F D mühendisinin zaman yönetimi müthiş. Çok iyi zamanlama yapması lazım. Hem model geliştirirken, hem o C F D modelini çalıştırırken, hem raporlamasını, e, yaparken, e, çok iyi koordine edilmiş, e, bir strateji belirlemesi lazım. Yani bir C F D mühendisinin kafası karma karışık olmayacak. E, ve çok rahatlıkla da panik oluşturabilir. Özellikle acil bir sorun çıktığında. Şimdi yalın C F D yaklaşımını kullandığımız zaman aşamalandırdığımız için bir kere beyin paniğe kapılmayacak. Çünkü adım adım ne yapacağını biliyor. Derler ya hani beyine bir, e, rutin verin diye. Bu da sizin bir rutininiz olmalı. E, bir rutin takip ettiğiniz zaman paniğe kapılmaz ve olması gereken zaman diyelim, O zaman içerisinde de anlaşılabilir, işe yarayabilir bir e, sonuç çıkarma şansınız yüksek. Şimdi öncelikle nereden başlıyoruz biz C F D çalışmasına? Bize bir C A D datası geliyor, biz onu meshliyoruz, öyle değil mi? Şimdi yalın yaklaşımının e, mesh'te en güzel uygulaması e, Grid Independent Study. Türkçe'ye çevirirsek e, ağdan bağımsız e, çalışma. Bununla ilgili bir videom olmuştu. Onun linkini size açıklamalarda bırakırım. İzlemediyseniz onu bir izleyin. Şimdi e, o yüzden çok detaya girmeyeceğim burada. E, ilk önce bir kaba mesh yapıyoruz. Çünkü bizim bir modeli oluşturmamız lazım. O yüzden e, çok iyi mesh yapmakla vakit kaybetmiyoruz. Kaba bir mesh yaptık. E, coarse mesh yani. Daha sonra şimdi biz model oluşturmaya e, geçeceğiz. Kompleks bir e, türbülans modeli denemeden standart K epsilon'u kullana, kullanalım mesela. Neden olmasın? Bazen <laughs> e, çok kompleks e, türbülans modellerinden bile daha iyi sonuç verdiği söyleniyor. Bunun sebebi hatalar hataları örttüğü için olabilir. Bunun e, konusu bambaşka bir şey. E, basit bir türbülans modeli ya da standart bir türbülans modeli kullandık. Ve diyelim ki biz aynı anda sıcaklık hesaplamak istiyoruz, akış hesabı yapmak istiyoruz vesaire. Böyle e, ya da iki fazlı olabilir. Bunu ilk önce kolay da converge edebilmek için ilk önce bir akışı modelliyoruz. Yani coarse mesh yaptık. Sadece e, şeyi momentum denklemini çözüyoruz. Enerjiyi aktif etmiyoruz. Böyle bir çalıştırıyoruz. Şimdi bunu yaptığımız zaman en azından e, e, mesh ve model çözümü nasıl? Yani bir, e, bir de bir nümerik yöntemlerinizi de bir test etmiş oluyorsunuz. Eğer e, converge ettiğini e, görüyorsanız, normalde biz e, R S M'i e, şey isteriz, on üzeri eksi altı, hatta bunu abartıp on üzeri eksi on iki yapanlar var ama bir, e, en azından bir e, on üzeri eksi üç, bu şeyi söylüyorum, residual değerlerini veriyor. Yani denklemleri çözerken denklemin sağ tarafıyla sol tarafı arasındaki farkı e, biz residual diyoruz. Bu residual e, grafiklerde eğer bu değer azalırsa ne demektir? Problem yakınsıyor, yani converge ediyor demektir. Şimdi ilk e, çözümü elde ettiğimiz zaman e, aslında bizim bir e, simülasyon sonucumuz olmuş oluyor. Eğer akışla ilgili e, sizden bir e, cevap verilmesi isteniyorsa kısa bir toplantı yaparsınız. Bunu gösterirsiniz. De, diyelim ki süremiz iki haftaya. Atıyorum üç ya da dört gün içinde e, takımı topladınız. E, bir toplantı, e, bu toplantıda en azından e, akış e, akışı gösterebilirsiniz. E, en azından daha önce e, iç detayları görmemiş olabilirler. Genelde zaten ölçülemeyen şeyleri simülasyonlarını bize yaptırdıkları için. E, yani bu aşamada yararlı bir bilgi üretmemiş olsanız dahi en azından sizin modeli kurduğunuzu, üzerinde çalıştığınızı e, takımınız anlayacaktır. Bu büyük bir rahatlama gerektirir. E, ve e, siz de rahat edersiniz, onlar da rahat ederler. Çünkü bütün bu işler, C F D işleri biliyorsunuz bir proje kapsamında e, yürüyor. İşte test sonuçları gelir, simülasyon sonuçları gelir. E, ondan sonra belki de küçük bir, e, daha çevik bir takım bir araya getirilir. Bir problemi çözmek için uğraşıyoruzdur sonuçta. O nedenle e, sizin e, bir yaklaşım geliştirdiğinizi e, insanlar anlayışla karşılayacaklardır. E, yeter ki siz işe başlamış olun, modelinizi kurmuş olun. Bundan sonra şimdi diyelim ki sizden sıcaklık bilgisi mi isteniyor? Eğer e, hız e, doğru çözülmüşse, e, işte Navier-Stokes denklemlerini düşünürseniz e, hızla beraber enerji denklikleri ya da momentum ve enerji denklikleri birlikte çözüldüğü için eğer siz hız, e, hız ya da momentumdan kaynaklanan nümerik problemleri çözdüyseniz e, enerji e, enerji denkliğini çözdürdüğünüzde büyük bir olasılıkla büyük bir sorun e, yaşamayacaksınızdır. Yaşıyorsanız da e, ilk önce sınır koşullarınızı doğru verip vermediğinizi e, kontrol etmeniz e, gerekir. Ya da e, artık ısıyla ilgili ısının şeyine göre konvektif midir, radyatif midir, sıcaklık beş yüz derecenin altında mıdır, üstünde midir? Bunu bir kontrol etmeniz lazım. Diyelim ki enerjiyi de çözdürdünüz, onda da bir sıkıntı yok. Eğer işleminiz e, iki fazlıysa, şimdi bunu ne yaptınız? E, single fazla çözdürdünüz. Şimdi iki fazlı e, akışta çözdürebilirsiniz. Bunun, bununla ilgili işte Multiphase e, modelinizi ona göre uygun e, seçersiniz. Bu arada şunu da hatırlatabilirim. Diyelim ki e, sizin sisteminizde hızdan ziyade sıcaklık önemliyse ve e, density, yani yoğunluk sabit değilse, e, sıcaklık ve basınç da değişiyorsa sizin e, pressure based solver yerine density based solver e, kullanmanız e, gerekebilir. Şimdi standart pressure based solver'larda e, çözüm rahatlıkla elde edilirken e, density based de birazcık daha işler karmaşık olduğu için, çünkü e, ilkinde yoğunluğu sabit tutuyorsunuz. Diğerinde ise hem sıcaklık ve veya basınçla de, e, değiştiriyorsunuz. O zaman e, bu denklemler simultaneous, yani aynı anda birden fazla denklem çözüldüğü için nümerik olarak converge ettirmekte ya da yakınsa, e, yakınsama e, problemi yaşamanız mümkün. O yüzden aşama aşama gitmenizde fayda var. Böyle yaptığınız zaman hem problemin nereden kaynaklandığını e, anlarsınız. Ona göre çözüm yöntemleri e, geliştirmiş olursunuz. Özetleyecek olursak ilk önce bir coarse mesh yaptık. Sonra e, sistemi kolay converge ettirebilmek için önce momentum denklemini çözdürdük. Sonra enerji denklemini çözdürdük. E, gerekirse e, pressure based değil de density based solver kullandık. İki fazla akış varsa e, tek fazdan ikinci faza, e, iki fazla akışa geçtik. Bu böyle bir e, çözüm yöntemi kullandık. Daha sonra e, şimdi biz bunu yapıyoruz ama ilk başlangıçta de, ne demiştik? Bizim bir e, grid e, dependence, independence e, study, yani ağdan bağımsız bir çözüm e, çalışması yapmamız gerekir. Bu aşamada artık siz e, uygun mesh'inizi bulabilirsiniz. üç değişik, üç ya da beş artık sisteminize göre bu çalışmayı farklı mesh e, çalışmalarını yaptıktan sonra siz e, size uygun e, mesh.